Adana Ceyhan'da doğdum, büyüdüm. Ayşe Malaz İlköğretim Okulu'nda okuyordum. Bahçede top oynarken düşün ki ağaç kozalağını alıyorduk, top oynuyorduk. İşte taşla top oynuyorduk, tapayla top oynuyorduk. Bir şey buluyorduk oynamak için. Benim ayakkabım plastikti. Taşla oynadığımız zaman yırtılıyordu. Hmm. Anne ayakkabım yırtıldı dediğimde bir kötek yiyordum annemden. Annem evet. Sakızı eritirdi. O plastiğin üstüne yapıştırırdı. Oğlum bu ay durumumuz yok. Biraz daha idare et derdi. Tekrar dönerdim. Ben o ayakkabıyı giyerdim. Utanmazdım ben. Çünkü herkes eşitti. Aynı kıyafetleri giyiyorduk. Kim ne olduğunu bilmiyordu ve umursamıyordu kimse ekonomik durumunu ve ben de umursamıyordum. Sene iki bin yirmi dört. Bugün gidin Ayşe Malaz İlköğretim Okulu'na, aynı bahçeye. Aynı bahçede aynı çocukların aynı şekilde top oynadığını ve ayaklarına alacak ikinci ayakkabılarının olmadığını görürsünüz. O zaman biz bu kadar vergi toplanılmasına rağmen eşit dağıtılmadığını görüyoruz. Eşit dağıtılmıyorsa birilerinin cebine haksız şekilde giriliyor. O zaman biz yağmalanıyoruz kardeşim, hırsız var. O çocukların hakkını birileri yiyor. O çocukların hakkını savunacak kim var? Evet. Anadolu'da yaşayan, sessiz sedasız büyüyen, bunlardan bir haber olarak sadece vatanında yaşamak için mücadele eden insanların hayallerini çalmaya kimin hakkı var? O zaman ben o insanları yazarım.